Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte korkunç fareden kaçış oynuyoruz. Ve yanımda Cansu var. Merhaba Cansu.
Merhaba. Merhaba.
Şimdi arkadaşlar bu oyunu bilmeyenler var. O yüzden size biraz söyleyeyim. Ben de böyle yeni anladım bu oyunu. Böyle bir tane fare varmış. Ondan kaçıyormuşuz. Falan öyle bir şeymiş. Cansu hadi gel başlayalım. Bir de bununla dokunuyorsunuz. Böyle. Sonra açılıyor kapı. Ay çok çok kötü ses çıkıyor. O yüzden sesi kapatacağım. Lan kapı kapandı ya. <laughs> Öf, gelemedim. Neyse arkadaşlar şimdi geri yaptım. Geldim Cansu. Şimdi gel gidelim. Bir de arkadaşlar böyle şey peynir topluyormuşuz. Öyle bir oyun. Gel, gel Cansu. Ah! Lan öldüm ya. Öf.
Arkadaşlar benim ben öleceğim şimdi. Aa! Hayır. Bir tane fare. Aa!
Şimdi Cansu'nun yanına gidiyoruz.
Öldüm.
Bu arada daha yeni çıktım, hemen fare çıktı ya. Çok şanssızız.
Vallahi şanssızlık. Arkadaşlar orada fare.
Ah!
Arkadaşlar biz bence birazcık bekleyelim. Çünkü böyle
Aa, fare geliyor. <laughs>
bence bir beş dakika, yani beş dakika değil de bir, bir dakika falan bekleyelim, yoksa hemen gelirler.
Tamam. Tamam şimdi koş koş koş. Gidiyorum ben. Cansu gel. Farenin nereden gittiğini biliyorum, gördüm.
Yusuf kaybettim seni.
Cansu neredesin?
Bilmiyorum.
Arkamda, arkamda şey var. Fare. Aa öldüm. Ama bana değmedi fare. Neyse arkadaşlar. Bir de arkadaşlar
Yusuf noob oynuyor. Bu arada ben bir tane şey buldum. Şöyle bir şey. Eve buldum ben. Aa, ölüyorum. Öldüm arkadaşlar.
Cansu da mı oynuyor?
Bence Yusuf daha noob oynuyor.
Kapı açılmıyor ya. Çok zor. Açıyor, açılmıyor. Neyse açıldı.
Ben bu taraftan gideceğim.
Cansu gel. Tamam. Ben de seni to- ı, takip edeyim. Ya Cansu o Robux'lu. Onu yiyince hızlı koşuyor. Neredesin? Arkanda geliyor.
Bir tane şey buldum. Yedim.
Ben de yedim.
Benim iki oldu bu.
Ha, benimki bir. Ah,
Öldün değil mi?
Ölmeyeceğim. Çok hızlı.
Ben başlangıç yerinden geldim.
Öldüm. Ya.
Fare arkadaşlar çok korkutucu.
Evet. Bence korkmayalım. E çünkü korkacak bir şey yok.
Ah, fare geliyor. Fare geliyor. Öldüm.
Tamam. Arkadaşlar bu fare biraz hızlı koşuyor olabilir. Biz hep öyle olabiliriz. Ölüyor olabiliriz yani. Ama ölünce videonun amacı kalmadığını biliyorum. Bence ölmeyeceğim. Bu sefer ölmeyeceğim arkadaşlar. Aa! Öldüm. <laughs>
E, breh moment yani. Breh moment diye buna denir.
Arkadaşlar ölmeyeceğim dedim, öldüm ya. Öf. Neyse geliyorum Cansu. Geldim. Gel gidelim hadi.
Bu taraftan gidelim.
Tamam. Ama oraya gidince hep ölüyoruz.
Şuradan böyle gitmeye başlayalım arkadaşlar.
Ben şöyle gidiyorum buradan.
Ben de arkadan Yusuf takip ediyorum.
Dur burası bura, burada peynir. Ah, ah!
Öldüm deme.
Ölmedim. Son anda yeşil yere girdim.
Öldüm.
<laughs> Arkadaşlar farenin şurada fare, <laughs> evet fare.
<laughs>
<laughs> Fare dedim ya. Cansu gel, burada seni bekliyorum.
Geldim.
Gel.
Şimdi başlayabiliriz arkadaşlar.
Ben buradan gidiyorum Cansu.
Ben şöyle gittim valla.
Ya ben de hep aynı.
Fare. Fareyi buldum. Fare, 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 fare.
Aa fare.
Fare, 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 fare.
<laughs>
<laughs> Yusuf koş.
Cansu.
Yeşil yere gir. Girdim ben.
Ya ya giremedim ben. Ama e, ama fare bana dokunmuyor. Yani yakınımda durunca ölüyorum ben. Basıyorum arkadaşlar. Basınca olmuyor.
Hı, gel.
Geliyorum şimdi.
Geldin hadi. Ben bu sefer buradan gideceğim. Bir bakalım etrafa. Kimse yok. Hadi gidelim.
Ya fare de hep yakınlarımızda ya.
Sanki buradan çıkacakmış gibi.
Heh, burada peynir buldum.
Ben bu peyniri almıştım o yüzden.
Tamam.
Şuradan geçelim gel.
Zaten seninkinin olduğunu biliyordum. Gel.
Ah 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 fare.
Fare nerede?
Arkamızda.
Tam gördüm.
Sakın arkana bakmadan kaç.
Baktım. <laughs> Şuraya gir. Heh, pa.
O fare şeyini buldum.
Sonun son anda buldum ama içerideydim arkadaşlar. Bana nasıl vurdu o? Ben anlamadım yani. Oyun mu bozuk? Bu. Ha? Fare içeri girdi diye gördüm yanlışlıkla ya. Fare yokmuş içeride. Şimdi Cansu'nun yanına gidiyoruz. Dur, burası değil. <laughs> Cansu da böyle hı hı yapıyor.
Öldüm arkadaş.
Dur. Burası neresi? Neyse.
Ya öldüm kız.
Burada kırmızı kapının anahtarı yok. Kırmızı kapı var burada ama bu, benim kırmızı şeyim yok. Neyse. Ben bunu da oynamıştım falan. Kırmızı anahtarı buldum. Fare geldi beni öldürdü. Anahtarlarım gitti. O yüzden oynamak istemiyorum. Arkamdan geliyor. <laughs> Konuşma yapıyordum ya. Öf, öldüm. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü?
Asegue.
Bana değmedi, öldüm ya. Neyse şöyle basıp gidelim hemen.
Oha fare. Aha, ha ha ha.
Ya bas.
Ya.
Heh, tamam.
I say you say. Ah.
Cansu.
Ha tamam.